Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Argentavis, yani tuttuğum Argentavis'i şey yapacağım arkadaşlar. İ- iyileştireceğim. <laughs> İyileştireceğim. <laughs> Neyse arkadaşlar, anladınız siz işte. Neden böyle yapıyorsunuz derseniz arkadaşlar, ben en son giga tutma videosunda Argentavis'im öldü. Evet. İçindeki bütün lootlar da gitti. <sighs> Aa, arkadaşlar, ihtiyacım olan en iyi şey çıktı. Yiyor musun? Arkadaşlar bu bir Argentavis. Biliyorsunuz ki Argentavis'i tutmak için türlü türlü tuzak türleri var. Yok ee, kapı çerçevelerine sok Argentavis'i, sonra kapıyı arkasından kapa. Yok şöyle yap, yok böyle yap. Arkadaşlar ben en basitini yapıyorum. Biniyorsanız biniyorsunuz bir ok atabildiğiniz hayvanı. Mesela bu da ok atabiliyorsunuz. Biniyorsunuz bunu, ondan sonra sıkıyorsunuz Argentavis'e. Tabii sıkmayayım da. Sen bunun seviyesi kaç? Hmm, dur. Öldürmeyeyim de seni. yedi değil mi? yedi. Tam emin olayım da, evet yedi. Şu kaç? Şu iyi gibi duruyor. Olmuş. Tamam neyse. <laughs> Arkadaşlar hayvan mesela şurada. Geliyorsunuz, y'yi geriyorsunuz. Tabii şu anda taş yok da. Y'yi geriyorsunuz. Tak diye vuruyorsunuz hayvan. Ondan sonra hayvan sizi kovalıyor. Ondan sonra siz hemen koşuyorsunuz. Şu hayvana biniyorsunuz. Ondan sonra bakın mesela hayvan ok yönünde göstereyim. Bak şurada arkadaşlar. Hayvan şurada ise yani dümdüz bir şekilde olacak şekilde tutun bu arada. Yani şöyle sağa sola. Mesela hayvan buradaysa hayvana binmeyin. Önce gelin şöyle götürün hayvanı, böyle gelip sıkın. Hem malzemeden de tasarruf ediyorsunuz böyle açık olunca. Ama hayvanın canı çok olsun arkadaşlar. Argentavis feci vuruyor. Uy, çiğ lezzetli diye veriyormuş arkadaşlar. <sighs> Çiğ lezzetli balık eti yemiyor. <laughs> Pardon. Lezzetli pişmiş balık eti yemiyor. Yani daha ne yapalım? Yani sizin önünüze lezzetli pişmiş balık eti varsa siz yemez misiniz? Çok ayıp ya. Neyse arkadaşlar, şuradan bir yerden bulurum ben ya. <laughs> Hemen kesin. Arkadaşlar çok da bir taktik vermeme gerek yok zaten. Aha. Ne yapıyor? Hayır. Gitme.
Tamam. Vurdu mu? Hiç vuramamış arkadaşlar. Maşallah. Arkadaşlar size şöyle ufak bir taktik vereyim. Dur sen şunu ye. Heh, aferin. Ee, eğer böyle hayvan, etçil hayvan avcılığına giderseniz direkt bulabildiğiniz bütün lezzetleri buzdolabınızdan çıkartın. Hatta buzdolabınızı mümkünse söküp çıkartın. Çünkü yani etçil bir hayvanın en sevdiği şey net bir farklı arkadaşlar çiğ lezzetli ettir. Balık yiyen yani Baryonyx gibi. Balık yiyen hayvanların ise net bir şekilde yani Megalodon da var bunlarda da. Balık eti yiyenlerin de en sevdiği çiğ lezzetli balık etidir. Ama çiğ olmasına dikkat edin. Yani pişmişleri nedense birçoğu etçil yiyor. Birkaçı yine para yemiyor. Birkaçı yine yiyor da yani çoğu yemiyor arkadaşlar. Siz öyle bilin. Ve böyle olduğuna bakmayın arkadaşlar. Eğer çiğ lezzetli et zaten çok hızlı çürüyor. Ee, o yüzden çiğ lezzetli etiniz yoksa gidip yanınızda mutlaka narkotik bulunsun. Çünkü şu anda az seviye diye böyle hızlı geliyor. Pardon. <clears throat> Az seviyelerde şey oluyor böyle. Pardon, az seviyede bile yüzde altı altı doluyor arkadaşlar. Çiğ lezzet, pardon, çiğ et. Çiğ et, şunu bir diyemedim. Ya kısacası arkadaşlar çiğ lezzetli etiniz yoksa çiğ et verin bu hayvana. Ve çiğ lezzetli et vermediğiniz, yani çiğ et verdiğiniz zamanlarda arkadaşlar şey, bir saniye adını unuttum. He, narkotik verin. Yani şu anda çok garip bir video dönüyor ama sorgulamayın arkadaşlar. Hadi. Hadi yollu yoluna işliği işine. Neydi o? Baryonyx? Ha tamam. Arkadaşlar şöyle bir Argentavis şeyi yapak. Denemesi. Bizim Argentavis bir şey yok, korkutuyor. Arkadaşlar aslında Argentavis'i eğer yapabilirsek. Ha aynen aynen aynen. Bak şu anda yaptın eğeri. Oha, yapabiliriz aslında. Durun arkadaşlar. Bakayım. Şaka mısın? Bir tane mi? Bir tane yok mu? Ha tamam. Tamam, bana kör demezsiniz inşallah. Ee, lif yani yok. Hadi bay bay. Gel. Yapacak bir şey yok.
Arkadaşlar işte e, bir zorlukta şöyle bir şey var. Ben şu tek normalde paralı sürümde bunlar da geliyor, buradaki her şey. Otomatik olarak geliyor. Şu e, iki şey de arkadaşlar normal paralı şeyler de geliyor. Ama şöyle bir şey var. E, nerede o ya? Bulamadım. Tek şey gerekiyor. Ya arkadaşlar herhalde teklif gitmiş. Ama arkadaşlar tek şey var arkadaşlar. Yok ya. Tek bir şey var arkadaşlar. Tek unit mi? Tek unit mi? Öyle garip bir adlı bir şey var arkadaşlar. Onun sayesinde şey yapabiliyorsunuz. Mesela ee, hani böyle topu alabiliyorsunuz ya arkadaşlar. Topu alıp Pokemon balı gibi bir mantığı var onun. Normalde paralı sürümde seviyelerle açılıyor kendi ama bunda açılmadığı için Pokeball gibi bir şey var. Böyle alıyorsun hayvana, içine koyuyorsun. Ondan sonra eve kadar götürüyorsun hayvanı. Ya şu Argentavis yeseydi ya, neyse. İşte eve kadar götürüyorsunuz. Ben de ondan olmadığı için böyle sürekli sıkıcı sıkıcı eve kadar yürüyüp geliyorum arkadaşlar. Neyse. Siz sıkılmayın en azından. Arkadaşlar şunun rengi çok güzel değil mi? Dur pasif gel gel. Koş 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 koş. Arkadaşlar şimdi bulaşmayak. Çok etli sütlü. Şimdi kaç gel. Gel aslanım benim. Boş ver onu. Çok güzel değil mi ama rengi arkadaşlar? Ben bir daha onu bulup yakalarım bu arada net. Koş. Öleceğim birazdan. Hadi ka. Arkadaşlar şu anda ee, eski videolarımda yorumlarda bataklık çok tehlikeli diyenler vardı. Evet, o zamanlar cidden yaptıklarım birazcık akılsızcaydı. Yani bataklığa ben zaten şey için gidiyordum. Daha benim hayvanı araya aldılar sanırsam. Benim hayvanı araya mı aldılar? Evet. Ama arkadaşlar çok güzel rengi yok mu? Feci rengi var bence. Neyse hadi dal ya, aman boş. Artık öldü. Gelin hadi. Gidiyoruz. Bak. Aha yine hasar yedim. Şunu bir türlü yapamıyorum ya. Son anda basıp hasar yemiyoruz da arkadaşlar.
Bunu da bir kanaldan öğrendim. Ben Ark kanalları izliyorum arkadaşlar. Size bilgi getirmek için Ark kanalı izliyorum, evet. Evet, yoksa canım istediğinden izlemiyorum. Neden izleyeyim ki zaten? <laughs> Timsaha bak sen. Hay. Zıplayamıyorum. Geri. Nereye gidiyorum ben ya? Dur. Şuradan gitmeliyiz. Ha neyse arkadaşlar, işte bataklıkta eskiden gitmemeliydim ama ben gidiyordum sürekli. Çünkü yani Stego'nun çok güçlü bir hayvan olduğunu sanıyordum. Ama şu anda bakıyorum da yani Stego iyi dayanmış. Öyle diyeyim. Havada uçan balık mı? Neyse. Neyse arkadaşlar, evet. Boş verin, ben videoyu durduruyorum yine. Evet arkadaşlar, şu anda videoyu başlattım. Çünkü Argentavis'i tuttuk ve eğer yaptık. Yani eve getirttim ben. Yine birkaç sıkıcı dakikadan sonra eve getirtebildim. Arkadaşlar ben valla tek modunu mu göremedim? Ya gerekiyor çünkü önemli arkadaşlar. Tek modu yani en önemli mod. Arkadaşlar şu iki yüzlüğü alıp ne yapacaklar? Onu çok merak ediyorum ama. Yaratık. What? Anlamadım. Arkadaşlar aslında güzelmiş ha. He, bu hayvanlara takılıyor. Hmm. En iyisi altın. Anlamadım altını ama yani güzeldir herhalde. Yani tekten daha pahalı olduğuna göre tekten daha güzel olması gerek. İşte o ana geldik. Dım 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 dım. Ye.
Artık tekrardan uçabileceğim. Evet, tekrardan. Arkadaşlar bu arada bilmeyenler için size şöyle bir şey söyleyeyim. Böyle e, demir taşımaya özel hayvanlar, mesela Argentavis de buna katılıyor. Çünkü zaten otomatik demirci fark ederseniz. Böyle hayvanlar arkadaşlar şöyle ufak tefek özellikleri var. Mesela siz bu hayvanlara demir toplarsanız bir kilo demir size elli, beş yüz gram olarak gelecektir. Bir videomda bunu söylemiştim. Ama e, hazır Argentavis tutma videosuysa Argentavis'le alakalı söyleyeyim. Hatta şöyle bir poz vereyim. Çok havalı. Şöyle. Arkadaşlar şekle bak. Şekle bak. Şu şekle bir bakın ya. Bence gayet güzel arkadaşlar. Hatta bunu muhtemelen e, kapak fotoğrafı yapacağım. Evet. Neyse arkadaşlar, size böyle ufak tefek bilgiler verdikten sonra Argentavis'i de tuttuk. Yani Giga'ya zaten gittik arkadaşlar. Uzun bir süre e, muhtemelen arkadaşlar ben önceki çok önceki videolarımda kesit bırakmıştım arkadaşlar. Kesitte dediğim gibi muhtemelen video çekemeyeceğim. Yani biriktirmeye şey yapacağım. Ya biriktireceğim ya böyle şeyleri çekeceğim. Böyle şeyleri çekersem daha rahat da olurum arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, siz de fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Zaten o videoyu muhtemelen biliyorsunuzdur arkadaşlar. Ee, bir tane Rex'im ve iki tane Spinom vardı o videoda. Neyse arkadaşlar, siz bir şekilde bulursunuz artık. Kaçıncı Ark videom olduğunu hatırlamıyorum. Ama yani bir bakarım falan. Kanaldan bulabilirsiniz zaten arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Argentavis'i de tuttuk artık. Artık metal sıkıntımız yine kalmadı. Eskiden vardı. Çünkü Argentavis'e gidiyordum ben. Ee, ama Argentavis ölünce Argentavis'e gidememeye başladım mecbur. O yüzden de işte böyle metal sıkıntısı çekiyordum son günlerde. Ve artık asıl videolar gelmeye başlayacak. Asıldan kastım yani böyle iyi videolar gelmeye başlayacak arkadaşlar.
Yani yapamadığım videolar da oluyor ama benim yapabileceğim videolar gelecek. Sadece yapabildiğim videolar. Yani öyle planlıyorum. Neyse arkadaşlar. Görüşmek üzere. Neyse arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Argentavis'i de tuttuk. Hatta seviyesini de şöyle göstereyim size. yirmi dokuz seviye, pardon yirmi sekiz seviye, yirmi dokuz seviye yükseldi. Şöyle de bir fotomontaj. Çok havalı arkadaşlar. Acayip havalı. Neyse arkadaşlar, burada da bu videonun sonuna gelelim. Görüşmek üzere. Bay bay.